Örfencan production tag the yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan söyleme, bu kez yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan söyleme, yalan söyleme kez gözlerime bak, bu kez gözlerime bak Nasıl oldu gözlerine kandı? Nasıl oldu gözlerine kandım Döner başım yine gözlerine la Çünkü gözlerine la, çünkü gözlerine la Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et Bilirsin bu çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın. İnan senden geçemiyorum. Aha. Yine sarhoş oldum geciliyorum. Aha. Aklımda sorular çözemiyorum. Aha. Gündüz mü gece mi bu göremiyorum. Tek de suç deme sakın bana. Et kabul Geçsen de vur Beni her seferinde böyle yaparak kesen de tuş Geçmez gurur Harcayı bölümü tüketip pişirir Ensem de tuz Nereden bulur Düştüm bu belaya bir kere geliyor Erken sonum Erken sonum Alsam bir dal yine dudaklarından Boşver geçiyor bir ömür gerek yok Uzatmanın da Buruk bir şarkısın kulaklarımda Hayat inandıktım bıktım geçilmiyor tuzaklarından Yalan söyleme gözlerime bak yalan söyleme gözlerime bak yalan söyleme gözlerime bak gözlerime bak gözlerime bak yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez gözlerime bak bu kez gözlerime bak Nasıl oldu gözlerine kandı Nasıl oldu gözlerine kandı Ben başım yine gözlerine la Çünkü gözlerine la Çünkü gözlerine la Yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et Bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep Yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et Bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep